Selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balkabağı tatlısı tarifi vermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli bir tarif oluyor. Hemen yapılışına geçelim. Burada bir buçuk kiloya yakın bal kabağım var. Önceden kabuklarını soydum, temizledim, çekirdeklerini ayırdım. Zaman kaybetmeden hemen tencereme çok küçük boyutlarda olmayacak şekilde doğruyorum. Eğer minik minik doğrarsanız pişerken eriyeceği için hoş bir görüntü olmaz, dağılır. Bu kullandığınız kabağın cinsine göre, sululuk oranına göre de değişebilir tabii ki. Ben böyle şu an ekranda gördüğünüz gibi doğradım. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ilave ettim. Çubuk tarçın da kullanabilirsiniz bir tane. Ardından üzerine bir avuç kadar ceviz ilave ettim ve bir çay bardağı da üzüm pekmezi ilave ediyorum. Son olarak da bir su bardağı şeker ilave edip şöyle bir tencereyi sallıyorum. Üstteki şekerler altıda geçsin ve bu şekilde bir gece boyunca bekleteceğim. Bir gecenin sonunda gördüğünüz gibi hiç su dökmediğim bal kabağım şeker sayesinde sulanıyor ve bu şekilde çıkan suyla beraber bal kabaklarımı haşlamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra kapağını açıp fazla suyunu uçuruyorum. Fazla suyun çıkması için kapağını açık bırakmanız gerekiyor. Bu şekilde beş altı dakika daha böyle kaynadıktan sonra fırında pişirmeye göndereceğim. Tencerenin içindeki sudan, pekmezli tarçınlı sudan fırın kabımın içine biraz aldım. Üzerine de bal kabaklarını yerleştiriyorum. Ve bu şekilde önceden ısıtmış olduğum fırınımda istediğim kadar kızartacağım. Önceden tencerede bal kabaklarımı haşlıyorum ki fırında da güzel bir şekilde kızarsın. Ben genelde hep bu şekilde yapıyorum ve yiyen herkes de çok beğeniyor. Şimdi fırınıma gönderiyorum tepsimi. Suyu çekilirse tencerenin dibindeki sudan, pekmezli sudan ilave edebilirsiniz. Ben yirmi dakika boyunca tuttum fırınımda. Pişirdikten sonra lokum gibi oldu. Hemen bir çatal yardımıyla test ediyorum. Çatal kolay bir şekilde bal kabağına geçiyor ve artık bal kabağımız yenmeye hazır demek. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizlere de nasıl yaptığımı fikir olsun diye göstermek istedim. Umarım sizler de bu şekilde dener ve çok beğenirsiniz. Son olarak tabii ki de bal kabağının olmazsa olmazı ceviz ve tahinle servise hazırlıyorum. Ve çok fazla şeker de eklemedim. Sadece bir kilo bal kabağına bir su bardağı şeker ekledim. Normalde hemen hemen üç su bardağına yakın ekleniyor. Pekmezle de şeker oranını dengelemek istedim. Çok fazla şeker kullanmayı da tavsiye etmiyorum zaten tatlılarda. Hemen sizlere bakın nasıl Çok kolay bir şekilde kesildiğini de göstermek istiyorum. İnanın lokum gibiydi. Umarım yaparsınız ve beğenirsiniz. Yapıp deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.